Arkadaşlar bugün size leziz bir tava böreği tarifim var. Önce iki tane yumurtamızı kırıyoruz. Tamam. Bir çay bardağı sütümüzü ekliyoruz. Yarım sodamızı ekliyoruz. Sodanın yarısını ekliyoruz. Diğer yarısını kullanacağız daha sonra. Ve bir miktar zeytinyağı, isterseniz sıvı yağ da olabilir. 3-4 yemek kaşığı yeterli. Ve karışımımızı güzelce çırpıyoruz. Öncelikle tavamızı bir güzel yağlıyoruz. Yufkalarımızı mahallemizdeki yufkacıdan alırsak daha iyi olur. Çünkü çok taze ve güzel oluyor. Öncelikle tavamızı yağladıktan sonra şöyle bir tane yufkamızı alt zemine şöyle hafif büzüştürerek koyuyoruz. Bu şekilde yanları sarksın. Daha sonra şöyle sosumuzdan biraz her yerine güzelce döküp daha sonra diğer bir yufkamızı ikiye bölüp alt zemine bir kat daha seriyoruz. Bu şekilde buruşturarak yanlarına güzelce. Ben şimdi erkenden hazırlıyorum. Hazırlığımı yapacağım. İftar vakti gelince de bir güzel Pişireceğim. Afiyetle orucumuzu açacağız Allah'ın izniyle. Şimdi ben bunu şu şekilde bir yarım gene bölüp buraya katacağım. Ortaya şu şekilde bölüştürerek çok az daha sos dökeceğim. Toplam 3 yufka yeter. Bunu 4 yufka da yapabiliriz. Yani 4 yufka yaparsak daha kalın olur. Su böreği tarzında gibi düşünün. Ben diğer yarımı da şu şekilde bölüştürdüm. Tamam. Labnemizi güzelce, labne peynir kullanıyoruz 200 gram. Bunu böyle bir çırpıyoruz. Daha sonra biz çeçil peynir kullanıyoruz. Zaten böyle bolca. Dilerseniz siz dil peyniri, kaşar peyniri, hangi peynir isterseniz koyabilirsiniz. Böyle akışkan güzel börek oluyor. Geri kalan yufkalarımızı şöyle büzüştürerek her yerine gelecek şekilde yufka koyuyoruz. Evet. Yufkalarımız çok taze, anında yırtılıyor. Biraz yumuşak davranmak gerekiyor. Evet. Bu şekilde koyduktan sonra tekrar harcımızdan her yerine döküyoruz. Şimdi en son katımızı da yapıyoruz. Yanlardan bohça gibi üzerine kapatıyoruz. Bugün yufkam çok taze ve yumuşak olduğu için biraz çatlamalar oldu. İnşallah kenarlardan akma yapmaz. Ona çok dikkat etmek gerekiyor. Bu şekilde toplayarak, eğer varsa yırtıklar, çatlamalar, pişirmeden önce kontrol edip oralara küçük yamalar yapabiliriz. Mesela burada benim var, küçük bir çatlak var. Şimdi orayı şöyle güzelce yufkayla tamir etmek gerekiyor. Tamam. Daha sonra artık pişirme işlemi kaldı.
Şöyle az kısık ateşte, çok har ateş olmasın. Yavaş yavaş 8-10 dakika bir tarafını, 8-10 dakika bir tarafını pişireceğiz. Şu şekilde iyice pişince zaten bu yapışkanlığı geçecek. O zaman daha rahat hareket edecek. Çevire çevire kısık ateşte bir güzel pişiriyoruz. Bir 5-6 dakika oldu. Şöyle kenarları içe doğru spatula yardımıyla biraz alalım. Yanlar yapışmasın diye güzelce. Şimdi çevirme işlemini yapacağız. Ben evimde olan eşyalarla yapmayı deneyeceğim. Çok fazla malzemem yok. Normalde bu çevirme kapakları var. Çok güzel oluyorlar. Eğer elinizde varsa onunla, yoksa neyle çevirebiliyorsunuz. Ben elimde yuvarlak bakır tepsim var. Şimdi onunla çevirmeyi deneyeceğim. Evet, şimdi eşim bana yardım ediyor çevirmede. Bakalım. Biz elimizde olan malzemelerle yapmayı denediğimiz için evet, görüyorsunuz nasıl güzel kızarmış değil mi? Şimdi diğer tarafını pişireceğiz.
Geçmiş konu.
Evet. Biz bir daha tekrar çevirdik. Diğer tarafın kenarları pişmemişti. Şimdi diğer tarafın kenarlarını, şu kısımlarını da pişiriyoruz. En son artık üstüne güzelce sodamızı dökeceğiz. Çıtırtıları duyabiliyor musunuz arkadaşlar? Artık iki tarafımıza güzelce pişti. Yarım sodamızı şöyle yavaşça, çıtırtıları duyabiliyorsunuz değil mi? Sodayı güzelce çekecek. Çektikten sonra artık servise hazır olacak. İnşallah bu tarifimi beğenirsiniz. Şimdi soda çektikten sonra böreğimiz yemeğe hazır. Böreğimiz sodasını çekti. Servis tabağımıza aldık. Şimdi şöyle güzel bir çıtırtıya bakar mısınız? Şöyle güzel bir dilim alalım. Evet arkadaşlar. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Afiyet olsun herkese.